Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Steve'i çizeceğiz buraya. Bakalım bizim Steve'in altı siyah ve gri. Altı arkadaşlar siyah ve gri, bir tane blok bulmam lazım. Siyah ve gri. Dur şuraya bir girelim bloklara. Siyah ve gri blok bulmam lazım. Şolu mu? Ama gri yok. Hiç güzel bir renge benzemiyor. Onun yerine şunu alacaklar. Gri lazım bir de. Şunu da gri diye sayın. İnşallah yapabiliriz arkadaşlar, yapamazsak nane yedik. Böyle bir tane bacak, böyle ayakkabısını çizerim. Şu an ayakkabısını çizemeyeceğim diye normal bir tane Steve ayakkabısını çizeceğim. Benim Steve bebeklerim daha mı değişik? Bu ne ya? Daha gerçekçi benim Steve. 1, 2, 3, 4 buraya kadar. Güzel mi oldu ya? Ben yanlış mı yaptım ya? Ben de çok büyük yaptım o yüzden. Heh, şöyle. Hızlıca yaparım. Şimdi telif mi yiyeceğim bilmiyorum. Şunun şarkısını kızacağım ben. Kısaca. Ya şöyle biçim olur. Hoppa. Bakalım bizim Steve. Kapaş mavi. Olmaz ya. Tam iyi kapalı. Mavi değil. Ha, burada varmış zaten. Mavi beton. Mavi. Bu ne? Açık mavi. Ben böyle 10 blokluk yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptık. Steve az, bizim Steve az uzun oldu. Bence bu part da gidecek. Yani ikinci parta kadar gider bu Steve şeyi.
Şimdi telefon, tablet kırılıyor. Tabletten video çekiyorum, o yüzden tablet dedim. Ya bunu kırmayalım için şey yapacağız ya. Arkadaşlar. Ne? Bunun için evde yapabilirim. Siz isterseniz. Ama 3 part olur. Yani uzun sürecek. O yüzden yaparsam uzun uzun süre. Bunun kemeri var mı bizim Steve'in? Buraya 8 tane çizeceğiz. İçin 8 tane yapılmış da. Ama biz dur bir, olur mu ki, yapamayız. Öyle yapamayız. O yüzden 10-10 yapacağım. Bir şey olmaz. Sanki ne olacak, dünya patlar. Buna ben kemer çizecektim de kemeri yokmuş. O yüzden yapamayacağız. Baba kemeri. Bu sanki daha mı büyük? Hızlıca davranayım mı de. İnşallah bu videoda biter. Ama çok uzun oluyor. Uzun oluyor, bir şey diyor bana, sorun veriyor. Kısa olmalı lazım az. Size zaten bu duyuru yapmıştım çok da. Arkadaşlar su içeceğim. Geldim arkadaşlar. Ağzım kurumuştu, o yüzden içtim. Ne için içebilirim ki, su ne için yapılmış? Allah Allah Allah. Deli deli oldum. Devamı bilmiyorum. Yanlış söylüyorum devamını. Dağ taşı taştım diyorum. <laughs> Bence yanlış söyledim, eminim. Çok. Dön. Tamam şimdi oldu. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim buradan yüzüm yansıyor mu? <laughs> Açık mavi bularım bitti yine de. Açık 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 açık. Açık maviş maviş. Şuraya ben bir şey koyacağım. İçin olmuyor. Heh, şöyle kemer gibi siyah bir şey koyacağım buraya. İçi saçma gözüküyor. İki blokluk koyarım işte. Bir blokluk az çirkin oldu. Tövbe estağfurullah. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdi oldu. <laughs> Çok değişik bir şey benzetiyorum. Kırarız kötü gözüküyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazınız. Kırarım. Yani ben ne bulacaktım blok da. Nerede o blok? Ya nerede? Ha, beton bloğu alacaktım ben, hatırladım. Ben bir tane bir yerden blok almıştım. Nerede o blok? Ha, burada. Açık mavi alacağım. Açık mavi değil mi? Açık mavi. Bunu da 10 blokluk yapacağım. İyi. Ben bu çirkin gözüktü vallahi. Şu anlık beğenmedim. O yüzden bunu kıracağım. Şimdi arkadaşlar siz videoyu bölmeyin, durun. Ah. Arkadaşlar yaptım bir blok. Şöyle bir şey yaptım. Yine kötü gözüktü. Bir şey olmaz. 1, 2 için bu da 1 oluyor ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tamam. Bazı uzun sürecek. El ve kafa şeye gelemeyeceğiz galiba. Video açık değil mi? Ben öyle ses çıkartmıyordum da. Arkadaşlar. Galiba arkadaşlar bu ikinci partı biter. Ve yanlış galiba boş bıraktığım yerler var. Evet. İçin anlamıştım.
Çok sessiz konuşuyorum ya. Şimdi diyecek lafım yok. Yani kelimem yok. Hı, çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu az daha büyüteceğiz de için çok kötü gözüktüğü için çok çok küçük bir vücut oldu. Her şeyi de 10 blok yaparsam böyle olur. Azıcık şöyle yaparım. İnşallah YouTube'a bir şey demez hızlıca yaparsam. Şimdi numara gibi bir şey yazın diyor. Çok büyük yaptım, dur dur. Arkadaşlar şuraya az keseceğim. Arkadaşlar bu kadardı videomuz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim de. Durun. Arkadaşlar kuzenim demiş ki dur dinleyin bir.
Nasıl desem?
Dur.
Yani
Ben anlatayım yani ses gelmiyor. Arkadaşlar kuzenim demiş ki abone olan kişilere kapak fotoğrafını çizeceğim. Şu an bunu çok geç dedim. Neden söyleyeyim mi Zeynep? Yani kuzenim. 12 abone, 12 abonem var ya, onların şeyini neden silmedin fotoğraf yüzünü? Bunu çok geç yaptın. Haberim olsun sana. Geç. Burada abonemişim zaten.
Lan benim şeyimi neden çizmemişsin? Bunu söyleyeceğim sana. Dur lan. <laughs> Ya, tamam arkadaşlar, videomu durun. Abone olur musun arkadaşlar? Abone olur musun? Ne olur. <laughs> İçin bak buraya bir şey çizdim. Dur. Şunu silelim. Buraya mutsuz yüz koydum. Bir tane adamın arkadaşlar 85 100 tane videosu var. Adamın like sayısı yuh diyorum 500 yok evet. Benim 112 tane var. 112 midir? 113 midir? 115 midir? Var da 64 abone var. Ben 100 yapın ona sevineceğim. Uçarım ben 100 yapardınız. Hi. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.